Sabahın Sultanı programının sevilen simalarından Ayşe, ne yazık ki trajik bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Bu acı haber, Ayşe'yi tanıyan ve seven herkes için büyük bir şok ve derin bir üzüntü yarattı. Ayşe'nin vefatı hem ailesini hem de programın izleyicilerini derinden sarstı. Cenaze töreni gözyaşları ve büyük bir hüzünle gerçekleşti. Törende Ayşe'nin eski eşi Ali'nin yanı sıra yıllarca programın sunuculuğunu üstlenen Seda Sayan da hazır bulundu. Ali, cenaze töreninde derin bir üzüntü içinde gözyaşlarını tutamadı. Eski eşinin kaybı onu derinden etkiledi ve yaşadığı acı yüzünden okunuyordu. Seda Sayan da Ayşe'nin cenazesinde duygusal anlar yaşadı. Programda birlikte geçirilen zamanlar ve paylaşılan anılar onun için büyük bir anlam taşıyordu. Seda Sayan, Ayşe'nin ailesine başsağlığı dileyerek acılarını paylaştı. Ayşe'nin ani kaybı, Sabahın Sultanı programı ekibi için de büyük bir kayıp oldu. Programın izleyicileri sosyal medyada Ayşe'nin anısına duygusal paylaşımlarda bulunarak ona olan sevgilerini ve özlemlerini dile getirdiler. Ayşe'nin hayatı boyunca çevresine neşe saçan biri olduğu ve onu tanıyan herkesin kalbinde özel bir yere sahip olduğu bir kez daha anlaşıldı. Bu üzücü olay, hayatın ne kadar beklenmedik ve kırılgan olduğunu bir kez daha hatırlattı. Ali ve Seda Sayan, Ayşe'nin anısını yaşatmak için bir araya gelerek onu son yolculuğuna uğurladılar. Ali'nin cenazede yaşadığı duygu yüklü anlar herkesi derinden etkiledi.